Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güncellemeyi inceleyeceğiz. Az önce kadarına tıkladım oraya. Neyse. Bugün sizlerle birlikte güncellemeyi inceleyeceğiz. Yeni gelen zırh gelmiş. Yeni bir zırh. Aa, üstü yakıyor mu ya? Ve ben bunları sizinle birlikte alacağım. Bakalım ben. Aa, bahçe cücesi şeymiş, efsane mi? Neyse. Bunları sizinle birlikte alacağım. Peri kediyi diye kırmızı başlıklı tilki, ne bileyim ben. Kırmızı başlıklı tilkiymiş. Bebek bırakacağım. Bebek. Bunu da bebek bırakacağım. Çok tatlılar. <laughs> Neyse, birazdan sizinle birlikte onları alacağız ve yeni gelen dansı alacağız. Ve bildiğiniz kadarıyla ben güncelleme şeyini yapmamıştım. O yüzden yapayım. Ben buradan aldım. Şu hani burada bir tane şey vardı ya, çata, bıçak. Hani bunlarla onları kasıp her 5 gün yapınca bunlar geliyor. He, bir de bir şey daha var. Sky o yıldız. Yani almayanlar için söylüyorum. Kelimesinde de geçiyor. Almayanlar için de biliyorsun istedim. Sky o yıldızmış. Evet, bir de şu cüce de geldi. Tata ama bunun şey, şu hali çok Sigma. Bu değil. Sigma. Abi ölürüm. Çok güzel. Sigma Sigma. Ben bu ikisini çok sevdim. Şuyla şunu. Çok tatlılar. Evet, birazdan alacağım. Özel dünya açamıyorum arkadaşlar. Arkada insanlar var. Kusuruma bakmayın. Çünkü <laughs> hey, bir de beni takip edenlerden ulaşabilirsiniz. Mesela şundan beni takip edebilirsiniz. Ben de buradan girip buradan da kardeşim takip edebilirsiniz. Evet, şimdi yeni gelen petleri alacağım. Alıyorum. Alıyorum. Hangisi alayım? İlk önce bunu mu alayım, öbürünü mü? Alıyorum. 1, 2, 3. Ay. Aldım. <laughs> Çok tatlısın. İnşallah memnun kalırım. Ve aldım. Ölürüm annem. Ya çok tatlılar. Ve yengen dans almayacağım. <laughs> Yengen dans bindi bile görmedim.
İlk ben mi alsam diye düşünüyorum. Hani ilk ben alacağım. Dünyada bir ilk. Belediye gelen dansı da oynuyor. Oh, oh tıklıyorum. 1, 2, 3. Almayacağım ya. Kötü bir şeye benziyor. Ben bunu yedek hesaptan denerim. Şimdi ise hemen bir kombin yapalım. Ben gelip geleyim. Evet arkadaşlar, kombinim böyle oldu. Şimdi yeni gelen petlere bakalım. Neredeler lan? Aa, bir kedi. Ya kedi. Adına yorumlara bir ad yazın. Size hangi adı takmamı isterseniz o adı koyacağım. Çünkü siz bir perisiniz. Ve çok tatlı. Annem! Aa, kedi! Ben kedi görünce birazcık şöyle. Hey arkadaşlar, bir de benim bugün doğum günüm. Yay. Ve çok tatlı bir kedi o. Kedi o. Pis, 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 pis. Ben bunu bebek bırakacağım ha, böyle kalsın. Büyütmeyeceğim asla ve asla ve asla. Çok tatlı çünkü. Evet. Bu da kardeşimin adını koyabilirim belki. Ve çok tatlı yine. Çok tatlısın. Ölürüm ben seni. Kedi. Ben bunu kedi diye tahmin etmiştim. Ben bunun görünüşünü daha çok sevdim. Neden? Çünkü Pamps'a benziyor. <laughs> Pamps gibi top gibi zıplıyor ama şunda Pamps'a çok benziyor. Bu değil de şu Pamps'a çok benziyor. Pamps'ın kopyası. Bakın. Dondurma bir dakika kardeşime tablet. Şu <clears throat> çok tatlı. Bu peri kedi. Çok tatlı bir kedi o. Arkadaşlar bir de benim anneannemin ölen kedisi var. Mesela. Ama bekledim. Baya büyüktü hatta yaş olarak. Kedi yaşları olarak baya büyük bir kediydi. Çok tatlı. Onu anmak için böyle bebiş bir kedime çok benzettiğim için onun adını koydum. Sonra kara kedime adına koydum. Şu kara kedimin. Tamam. Benim kara kedimin adına koydum. Çok tatlı. Ya ölürüm ben bu ikisine ya. Birazcık ha, adına ne koyabilirim? Tilki de. Minnoşum. Pati. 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 Bir dakika.
Kitty. Kitty koyacağım adını. Oldu mu adı ya? Değil mi adını? Evet, Kitty. Bakın çok tatlı. Ben bunu çok sevdim abi. Partiye gidip hiçbir şey satmam. Ne teklif etseniz. <laughs> Annem, kızım benim. Bebek yedim benim. Kediye benzemiyor mu? <clears throat> Bir dakika. <clears throat> Bir buna bakın. Şuna. Bir de buna bakın. Aynen. <laughs> Bir fark göremiyorum. Ay, pardon. Peri kedi. Bunu sizin adınızı koyacağım arkadaşlar. O yüzden <clears throat> size hangi adı takmamı isterseniz söyleyin. Ben de ona göre bu kedi, peri kedimin adına bunu koyacağım. Çok tatlı bence. Evet. Ben bunu bin yapmak istiyorum. Bir yeni gelen dans var. İlk önce onun bir yedek hesap açıp geliyorum. Açtım. Hemen şimdi yedek hesap açacağım. Başka bir telefondan. Bu yedek hesapla dansa bakacağım. Yedek hesap açılı dursun. Biz o sırada aday bunu ne koyabilir diye düşünüyorum. Ben size adına peri koymayacağım. O yüzden ne koyabilirim yani bilmiyorum. Asistlerim koyabilirim mesela. Asistlerim koyabilirim de o da birazcık saçma aynen. <laughs> O yüzden dolayı ne koyacağımı bilmiyorum. Adına ne koyayım bence takipçilerime beri?
Bilmem. Bilmiyorum.
Kardeşime sordum. Şimdi yedek bir hesap açmaya çalışıyorum ama ad yazamıyorum. Neden bak oldu? Bir dakika.
Peki yanına geleceğim.
Ve ben orada değilim. Ben onun yanında değilim. Ben onu davet edeceğim. Şu an bir saattir yedek... Şu an...
Çıkma çıkma.
Takma değiştir. Hadi bir şey ver. Şu an hesaptan çıkıp girmem gerekiyor sanırım. Bug oldu. Gotik. Neyse. Şey öbür hesapta oynarken gotik kedi gördüm de.
Geldim.
Neyse evet. Şimdi sizin adınıza ne koyabilirim? O sıraya kadar ben keseceğim videoyu. Çünkü koyacak bir şey gelmiyor aklıma. Arkadaşlar hesabı açtım. Ad koymaya çok üşendim. Getiriyorum. Tata. <laughs> Neyse. Bu yani takas hesabım da olabilir. Neyse. Şöyle. Aa, pardon, dans böyle bir şey. Şurada yanına yapılan Yuppie. <laughs> He, bu yaşımda 1K abone olmayı düşünüyorum veya ne bileyim 400 olmaz.
Beni de bekleyin.
Kardeşim geliyor.
Benim evime de gidebilir miyiz?
Kardeşim geliyor. Hayır verelim.
Hayır sonra. Lütfen.
Sonra tamam. Dans alsam mı?
Hı?
Dans alsam mı?
Evet.
Ne indiri.
Sonra bana o hesaptan da lütfen pet kas.
Bakın bu da kardeşim. Doran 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 don. Okey. Dans böyle bir şey. Şimdi o bomboş hesabı yanına atıyorum. Yani gidiyor muyum? Yes. Bye bye. <laughs>
Ben de yeni dans almak istiyorum ama
Şimdi kasabilirsin. Şimdi kasabilirsin. Kardeşime veriyorum o şeyi. Telefon. Kendinden buradan pet kasacağım. Ay pardon. Evet pet kasacağım. Pembiş. Sanırım kararlıyım. Gene dansı alayım mı?
ben almayacağım.
Niye?
İstemiyorum.
Kötü mü güzel mi sence?
Bilmiyorum, güzel.
Tamam. Alacağım abi ya. Yeni gelen her şeyi almak zorundayım diyordu. <laughs> Şaka.
Şeyi aldın mı?
Aldım.
Hepsini. Karakteri ya.
Biri hariç aldım.
Kim?
O da dede. Hı.
Ay nereye dedeyi almadım? O
O 100 elmas.
Aa. Evet.
Sevmedim ya dansı. Kötüymüş. Almasayım.
Kedi. Ve dans almasa mıydım? Çok kötü.
Yok canım, o kadar da değil, güzel bence.
Doğru aslında. Neyse arkadaşlar. Sanırım videoyu ilk defa bu kadar uzun çektim. <laughs> 12 dakika 54 bilmem kaç bilmiyorum şu anda saniye. Neyse evet. Ve peri kedi. Miau. Çok tatlı. Buna sizin adınızı koyacağım artık. Sizin pet sembolünüz bu olacak veya kendisi ancak orada ikinci pet sembolünüz olacak.
Artık
Bakalım yeni neler gelmiş başka. <gasps> Yay! Bu gelmiş. Ben bunu istiyorum. Alacağım yakında evime. Büyük bence. Ve evet arkadaşlar. Yeni dansı alabilirsiniz isterseniz. Ben çok beğenmedim ama gayet iyi bence. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Sen de görüşürüz yapsana be.
yok.
Görüşürüz.